Evet efendim, selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Efendim Tütüncü köyümüzdeyiz. Gönen'e beş kilometre mesafede iki bin iki yüz altmış dört metrekare arsanın içerisinde sıfır yapı, yapısı, alt döşemesi, parke, doğalgaz sistemi döşenmiş. Bakın bahçemiz burası. İçerisinde büyükçene bir cevizimiz mevcut. Otopark yerimiz mevcut. Önde burayı veranda olarak kullanılabilecek şekilde tasarlanmış. Evimiz gayet büyük, iki artı bir. İçeri girdiğimiz takdirde kocaman bir salon, hol bizi karşılıyor. Tavanları görüyorsunuz. Spot, lambalar, elektriklerimiz mevcut. Suyumuz bağlı. Efendime söyleyeyim, hemen sol tarafımızda e, mutfağımız var. Direkt bahçemize bakmakta. Mutfağımızın kalitesi yine yüksek kaliteli, güzel. Bakın bütün detaylar düşünülmüş. Her şeyiyle sıfır bir yapı, iki artı bir. Daha içerisinde oturum olmamış. Çift cam, camlarımız. Salondan hemen geçtiğimiz zaman banyo, tuvalet, lavabosu. Sol tarafta büyük bir oda. Sağ tarafta gene bir çocuk odası gibi bir oda. Her şeyiyle yeni yapılmış. Kapılar, spotlar, boya badanası. Evet, odamız, yatak odamız aynı zamanda ebeveyn banyolu. Bakın. Çok güzel, böyle Gönen'e yakın. beş kilometre mesafede Tütüncü Köyü bilen bilir. Tütüncü Köyümüz Gönen'in en büyük köylerinden üçüncüsü. Efendime söyleyeyim, köyde marketi vesaire her şey mevcut. Ve doğası güzel, temiz bir köy. Evet, manzarası da bu şekilde. Önünde resmi yol geçmekte. Köy meydanımız hemen şurası. Cami minaresi görülmekte. Tarım Kredi Kooperatifi binası burası. Yan taraf komşusu. Boş bir arazi, bakın asfalt yolun geçtiği yer, köyler arası.
Karşısı Çakmak Dağları. Evet efendim. Böyle bir yerimiz var. Bu yerimiz Balıkesir Gönen Tütüncü mahallesine bağlı, müstakil tapulu, tapuda e, kayıtlı, ev kayıtlı, hem arsa hem ev kayıtlı. Herhangi bir şer, ipotek, haciz vesaire yok üzerinde. Müstakildir, bağımsızdır, tek tapudur. Hemen satışı yapılır. Aynı günde teslim edilir. Yeni alıcısı hayırlısıyla oturabilir. Bahçeli Hobi Evleri YouTube kanalımda açıklamalar kısmında fiyatına bakabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey olursa sıfır beş yüz altı dokuz yüz kırk sekiz altmış iki kırk beş telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmında yazmış olduğumuz detaylar, unuttuğumuz detaylar olabilir. Sorabilirsiniz. Fiyatını, mal sahibinin belirlediği fiyatı yazıyoruz. Varsa bir teklifiniz mal sahibine iletebiliriz. Pazarlığı direkt mal sahibiyle yaparsınız. Evet, ince ince her yeri gösteriyorum. Bütün detayları gösteriyorum. Sonradan ya burayı göstermemiştiniz, burası böyle miydi? Zaten gelip kendiniz de göreceksiniz. Bakın ikinci bir trafomuzda mevcut. Doğalgaz sistemi dediğim gibi alttan bütün odalar ve banyo, mutfak her yere döşenmiş. Buradan da belli. Dış cephesi yalıtımlıdır. Strafor köpüklü. İç cephesi de zaten boya ve spot lambalı vaziyette yapılmış. Küçük böyle köy hayatını yaşamak isteyenler için minnak bahçesiyle güzel bir yeni yapıda güzel bir hobi bahçesi, köy evi gibi bir yer. Yerimiz Balıkesir, Gönen, Gönen'e beş kilometre mesafede e, Tütüncü köyünde. Tütüncü köyünde bu yerimizin satış yetkisi Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan'a ait efendim. Bütün detaylar açıklamalar kısmında, fiyatlar açıklamalar kısmında, kısmında alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdiden. Hoşça kalın.